Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber e, önceki videomuzda çıkarttığımız karakterleri deneyeceğiz ve yükseltmeler yapacağız. Gördüğünüz gibi yaklaşık on beş binlik bir altınımız var. Bol bol karakter yükseltebileceğiz. Bakalım öncelikle ne çıkartmışız. Edgar'ın iki yıldız gücünce çıkartmışız sert iniş ve yumruk yumruğa yıldız güçlerini. Bunlar gerçekten iyi olacak. Hatta şu anlık sert iniş seçiliymiş. Ee, başka ne çıkartmışız? Crow'un yeni yıldız gücünü çıkartmışız. E, leş kargası. Güzel. Karanlık Crow var zaten. Çok yakışır ona. Sonra Daryl'ın yıldız gücü çıkmış. Mermi yuvarla. Tamam. Bea var. Bea'nin yıldız gücü e, anında doldurma. Güçlü atışı düşmanları da ıskaladığında bir daha doluyor. E, Colt'un bir yıldız gücü çıktı. Menzilini arttırıyor ve mermi hızını. Bu çok iyi bir aksesuar bu arada. İşe yarıyor. Ben de daha önce denedim. E, Brock fullenmiş. İki aksesuar ve iki yıldız gücü olmak üzere. E, roket yakıtı ve roket bağları var şu anda aksesuarlarda. E, alev vardı zaten bende yıldız gücü olarak. Şimdi bir de dördüncü roket var. Ama alev kalsın. Sonra sekiz bit var. Işınlanma vardı. E, mermi arttırma şeyi gelmiş. Stu. Yıkım diye bir e, aksesuar gelmiş. Neymiş bakalım. Stu süper özelliğiyle önüne çıkan engelleri yıkar. Yıkılan engelleri parçalar, parçaları ileri saçılır. Ha, parçaları ileri saçılıyor. O parçalar da düşmanlara hasar veriyor. Anladım. Rico'nun ikinci yıldız gücü de çıktı bana. Şu anda mekanik kaçış. Bu gerçekten iyi bir yıldız gücü. Bu da güzel. Rico'nun yıldız gücü genel olarak güzel. Nani'nin ışınlanma aksesuarı çıktı. Hiç yoktu. Güzel oldu. mister P'nin ikinci aksesuarı. Keşke bir de yıldız gücü çıksa. Sonra Leon'a yeni bir aksesuar geldi. İlk aksesuarı. Klon. Ardından Byron çıktı. Bunu da yükselteceğim şimdi. Evet, hatta yükseltmelere başlayalım. Öncelikle Byron. Bakalım kaç seviye oluyor. Gerçekten güzel bir karakter Byron. Ve çok gıcık eden bir karakter. Karşına geldiğinde. altı, yedi, sekiz, dokuz oldu Byron. Yanlışlıkla dokuz yaptım. Olsundu. Ee, bu da sekiz olsun. Tamamdır. Şu anda elimdeki tüm karakterler sanırım sekiz. Tabii sekizden aşağı daha doğrusu karakterim yok. Bakıyorum, bakıyorum, evet yok. Acaba hangi karakterleri dokuz yapsam? Şu anda onu düşünüyorum. Öncelikle bence şu yeni karakterimiz buzu yapalım. Önemli. Ardından Pam yapalım bir tane. O kadar en yüksek kupalı karakterimiz dokuz olsun bari. Galiba tüm karakterleri yapabileceğiz bu arada. Emin değilim ama öyle yok, yapamayız. Evet, yapamayız. Ee, düşünüyorum. Colette yapsak mı?
Pardon, Belle. Yapalım. Ee, Carl'ın güzel bir kostümü var, onu yapalım. Nani'yi yapalım. Squeak yapalım. Gale yapalım. Kaç paramız kaldı? Ee, ve Piper yapalım. Ayrıyetten de bir karakter daha yapmak için son bakayım. Aa, iki tane, iki paramız daha olursa bir karakter daha yapabileceğiz. Hatta şöyle bir şey yapsak. Savaş kutusu diyor. Ha. Bir tane büyük kutu açalım. Ne olacak sanki? Sonraki işte bir sonraki şeyde de Brawl Pass'te de daha az açmış oluruz. Bununla da cin yükselteceğim. Güzel. Bol bol karakterimiz oldu. Şimdi bu videoda çıkan karakterlerle oynayalım. Ne çıktı bu videoda? Byron ve Belle çıktı. Öncelikle Belle ile oynayalım. Daha önce hiç oynamadım. Hatta şu yeni gelen hesaplaşma olayında oynayalım. Ne kadardan vurursak o kadar iyi. Evet, teknik ve aksaklıktan dolayı orayı kaydetmiş. Tamam. Bunlar kendi kendilerine vuruyorlar zaten. İnternette biraz sıkıntı var galiba şu anda. Kasıyor ama sorun yok. Allah, kafamıza El Primo atladı. Öldük mü? Ölmedik. Hop. Hoppa. Bu çift hesaplaşmada çok işe yarıyor bu karakter bu arada. Ee, tamam, şimdi ona daha fazla vuracağız diye hatırlıyorum. Of. Adama tek attım. Çok iyiydi. Tamam, bence bunda bir el daha oynayalım bakalım. on bir kupa almışız. Güzel. Bakalım bakalım. Başladı oyun. Alt tarafta ne var karakter yok tam göremedim. Rico var. Hop. Allah! Öldük mü? Galiba kurtulabiliriz ama sakin olalım. Hop. Sakin ol, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Wow, çok iyi kurtulduk. Oh, iyi kaçtım adamlardan. Tamam, şimdi bu kutuları toplayalım ama ondan önce şurada bir şey var. Barley. İnternette sorun var. Adamı vuramıyorum. O kadar internet şu an kötü. Neyse tamam. Şu kutuyu alalım. Hatta enerji vardı, onu da alacağım. Evet. Aldım kutuyu.
Buradaki yükü de alayım. Tamam, güzel karakter bu bu arada. Keskin nişancı karakterleri zaten severim ben. El Primo ile kapışacağız sanırım. Sonuçtan öyle anladım. Bakıyoruz, ortada mı kendisi? Evet, ortada. Aldık aldık bunu, aldık aldık. Kaçtı ha. Ultiyi az önce boşa attım zaten, o kötü oldu. Çok da yakınlaşmak istemiyorum. Her an öldürebilir. Çünkü El Primo sonuçta. Tamam. Ne kadar düşük de olsa kupamız. Wow, çok iyiydi. dört tane düşman öldürmüşüz. Bir de on kupa gelecek, on dört. Güzel. Şimdi bir de Byron'la oynayalım. Byron'ı aldım. İstek geldi. Kabul etmeyeceğim şimdilik. Videodayım. Hadi bakalım. Byron. Geniş bir alana vuruyormuş kendisi. Ee, şöyle hop hop. Allah, dibine girmesi miydi? Dibine girmesi miydi? Azıcık kaçayım. Tamam. Kendime can basabilirim şu an. Basmayacağım. Çünkü bu karakter kendini can doldurabiliyor. Güzel. Bakalım iki karakteri birden vuruyor mu? İki kutuya birden yok. Tamam. Şurada bir kere vursam yeter zaten. Şu. Güzel. Kendinden öldü. Bu karakterin güzelliği bu zaten. Adam bir tane vuruyor, bırakıyorum, kendinden yavaş yavaş ölüyor. Hala ultimizi kullanamadık. Ama kullanacağız. Onu da göstereceğim. Hop. Şöyle kullanalım hatta. Hop. Güzel bir hasar vurdu. Tamam, o ölür. Öldü. Aa, kill bana geldi. Kill bana gelse daha güzel kupa alırdık. Şunu atayım. Öldü galiba. Öldü, evet. Güzeldi. O zaman bu video bu kadar olabilir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ayrıyeten yorum da yaparsanız sevinirim. Evet, video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.